Veysel Karani gençlik hayatında çobanlık yapar. Gençlik hayatında çobanlık yapar. Develerin hurma çekirdeklerini toplar. Develere yem yapar. Fazla gelirse satar. Birazını iaşesine, geri kalanını da tasadduk eder. Böyle bir adam. Üstünde başında bir şey yok. Bazen belden aşağısına bizim böyle salkım saçak bir şeyler yaparlar ya. Öyle bir şeylerden örtüyor ancak önünü. Avret yerlerini yani. Fakat Ümmet-i Muhammed'in yegane Şafii. Yegane Şafii. Onun için salihlerin adını anmak günahlara kefaret alıyor. Şimdi bu salihlerden bir tanesini daha söyleyeyim size. Bir de bizim Kars'ımız var ya. Burada Harkan denilen bir mevki var. O mevkide Ebu'l Hasan isminde bir zat var. Ana, okumak mektebe gitmemiş. Mektebe gitmemiş. Okuması yazması yok. Bilmiyor bir şey. Fakat devri 950 sene evvel. Bayezid Bistami Hazretlerine devam ediyor. Mezarına ama. Bayezid Bistami ölmüş. Dünyadan geçmiş. Belki 20-30 sene geçmiş aradan. Ona gidiyor. Ya bu yatan, burada yatan zata verdiğin marifeti ilahiyenden bir nebze de bana veriyor. Okuyor. Elham Fatiha tabii biliyor bir şeyler. Bunları okuyor. Sevabını hediye ediyor. Ya buna verdiğin marifeti ilahiyenden bir nebze de bana veriyor. Ama itikat var içeride, azim var, sebat var. 12 sene gidiyor. 12 sene. Sonra 12. senede kendisine esrarlar çözülüyor. Mezardan kalkıp evine gidinceye kadar Kur'an-ı Azimüşşan'ı baştan aşağı hatmediyor. Ümmi, okumamış, mektebe falan gitmemiş. Fakat Allah Teala lütfedince neler olmuyor? İşte o zat söyler hikayelerinde aslanlara yükleri yükler, odunları yükler. Dağda o zaman maişet derdi kolay değil tabii. Dağdan odun getiriyor. Bunu satacak. Ya evinin işini, başka ihtiyaçlarını görecek. Aslana yüklemiş. Getiriyor. Ne bu demişler ya? Bu, ne bu? Allah'a itaat eden kula Allah'ın bütün mahluklara itaat eder. Bu ne oluyor? Bu da Allah'ın kulu. Aslan aslan. Allah'ın emrine yarattığı mahluklardan birisi. Allah bunu bana mutlu etti. Dinliyorsunuz mu? Niçin? Ben Allah'ın sözünü dinliyorum. Allah'ın sözünü dinlediğim için bu da benim sözümü dinliyor demiş. Birçok menakıbı vardır böyle. Gayet sabırlı, çok da sabırlı bir zat imiş. Sabrının derecesi bugün biz tahammül edemeyiz.
Söylemeye insan hicap ediyor yani ondaki sabırları. Bütün büyüklerimiz, salihler hep böyle sabırla bulmuşlardır o derecelerini. Sabrın sonu selamettir derler ya, sabrın sonunda bulmuşlardır o dereceleri.